Merhaba dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? Beni sorarsanız dostlar ben de iyiyim. Bugün de yepyeni bir video ile yine karşınızdayım dostlar. Çok güzel bir kayalık bölgeye geldim yine. Bakalım buralarda neler görebileceğiz. Çok değişik işaretler, figürler var dostlar kayaların üstünde. Bunlara birlikte bakacağız. Ama en çok e, dikkatimi çeken yerlerden bir iki yer var. Önce oraları size göstereceğim dostlar. Gerçekten de siz de beğenebilecek misiniz dostlar? Birlikte bakalım. Hemen şöyle büyük bir kayamızın yanındayız. Çok değişik bir yer. Şöyle beli bükülü bir kaplumbağa define işareti gibi de gözüküyor. Büyük bir kaya dostlar. Hemen yanı başında da daha değişik bir kaya daha var dostlar. Burası. Bu iki kayanın da altında değişik iki tane küçük küçük kasa gibi yerler var dostlar. Tabii ne kadar doğru bilemiyorum. Şimdi ikisine de birlikte bakacağız. Hemen şuradaki kayamıza şöyle bir yandan bakalım. Çok güzel bir yer. Hemen bu güzelim yeri siz dostlarımla birlikte gezelim bakalım. Burada da dikkat çeken iki tane kaya parçası vardı. Onları siz dostlarıma göstereyim. Tabi dostlar böyle gezerken çok değişik kaya parçaları da bazen önüme çıkıyor arkadaşlar. Bunu da siz dostlarımla paylaşıyorum. Şöyle de bir dere yatağındayız. Hemen asıl bakacağımız yere doğru gidelim bakalım arkadaşlar.
Asıl bakacağımız yer dostlar bir tanesi bu kayanın altında ve hemen dibindeki kayanın altında. Burası tahminime göre dostlar açılmış bir yer gibi gözüküyor ama ikinci yerimiz e, daha açılmamış gibi gözüküyor. Şöyle bir kayanın her tarafını detaylısına bir görün. Ondan sonra şu alt tarafına bir bakalım. Bakın hemen size göstermek istediğim yer bu kayanın altında dostlar. Şurası. Şöyle de bir yakından görün. Tabii dostlar burayı tahminime göre açmışlar. Şöyle bir yakından ne kadar görebilirsiniz diye çekmek istiyorum. Burayı dostlar zamanla açılmış. Ama hemen altında bir yer daha var. Şimdi orayı da göstereceğim. Orası çok güzel kapalı duruyor gibi gözüküyor dostlar. Şuralarda da çok değişik kaya oymalar var. Hemen asıl göstermek istediğim yere doğru gidelim bakalım. Bakın hemen bütün kayalar üstünde değişik değişik oymalar, girişler var. Şöyle de bir yanaşmaya çalışalım. Asıl göstereceğimiz yer hemen karşımızda dostlar. Arkadaşlar biraz da e, burada rüzgar var. Sesim biraz pürüzlü gelirse kusura bakmayın. Ama bu kayanın altındaki gizli kapalı yeri size göstermek istiyorum. Hemen şu üstteki büyük kayayı gördünüz. Altında da açılmış bir yer vardı. Hemen dibinde şöyle de bir kayamız var. Üstünde de bakın çok cana murt izleri var. Ama asıl göstermek istediğim yer hemen şu dipte. Zaten burayı da görünce bilen arkadaşlar anlar diye düşünüyorum. Hemen şurayı şöyle bir göstereyim. Bakın. O kadar net gözüken bir yer ki. Burası açılmamış kapalı bir yer gibi gözüküyor dostlar. Şöyle her tarafını detaylısıyla görün.
O kadar güzel bir yer ki bu kayanın hemen alt tarafında. Üstünde de şöyle bir çizik var. Çiziklerin hemen üstünde de çok çeşitli oyma işaretler var. Şöyle de görün arkadaşlar. Bunların çoğu arkadaşlar murt izleri. Çeşitli oymalar. Şurada bir yol verilmiş. Bu kasaya doğru. Şurası. Evet, hemen şu kayamızın üst tarafına da bir bakalım. İşte çok değişik murt izleri de var. Tabi dostlar, gezdikçe böyle daha da değişik yerler çıkar diye düşünüyorum. Burası da kayamızın arka tarafı. Kapalı kasa dediğimiz yer bu kayamızın ön yüzünde. Şu alt tarafına da bir göz atalım. Bakalım buralarda neler var. Burası da kayamızın alt tarafı dostlar. Şöyle de çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle bir görün. Hemen şu alt tarafında da çok değişik e, işaretler var. Bakın dostlar şöyle her tarafını ayrıntısıyla görün. Müthiş bir yer. Gerçekten de arkadaşlar eski insanların elleri değmiş buralara. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla bir görün. Ve aşağı doğru hafiften bir inmeye çalışalım. Bakalım buralarda başka neler görebiliriz. Kayalar arasında çok değişik figürler var dostlar. Gezdikçe de çıkıyor dostlar, bakın.
Evet arkadaşlar, hemen yandaki kayamıza da bakalım. Şöyle de bir doğal bir ortamdayız. Baktığımız yerlerde buralar arkadaşlar. Çok da güzel bir dere yatağı var. Şöyle her tarafını bir görün istiyorum dostlar. Müthiş bir yer. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız, like atıp beğenip abone olursanız bu gibi videolar gelecektir. Arkadaşlar bu gibi videolar her zaman dediğim gibi doğal da olabilir, gerçek de olabilir, olmayabilir. Amacımız birlikte gezip dolaşmak doğayı. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.